Kendinizi hangi yatırımcı sınıfında olduğunuz açısından değerlendirmeniz için bir soru sormanızı istiyorum. Düşüşler sizi ne kadar etkiliyor? İşte buradaki etkilenme seviyesi kadar yatırımcılık düzeyiniz de yüksektir diyebiliriz arkadaşlar. Yani ne kadar az etkileniyorsak düşüşlerden o kadar çok yatırımcıyız anlamını anlamamız gerekiyor. Yani burada fiyat, piyasalar ne kadar aşağı gelirse gerçek yatırımcı, gerçekten uzun vadeli yatırım düşünen kişiler daha fazla portföyünü doldurarak, daha fazla alımlar yaparak hedefe doğru cüzdanlarını daha şişirilmiş halde götürüyor. Bu sebepten aslında düşüşler bizim hoşumuza gitmesi gerekiyor uzun vadeli yatırımcılar olarak. Kısa vadeli işlem yapan arkadaşlarımız için tabii ki belli başlı sıkıntılar oluşturabilir ama uzun vadede ben mesela Bitcoin topluyorum diyelim, örnek veriyorum. Şu an 28.100 dolar seviyelerinde. Ben bunu 5.000 dolardan almak isterim, 3.000 dolardan almak isterim, 10.000 dolardan almak isterim. Çünkü biliyorum ki ben bunu hedefi profesyonellerin, şirketlerin, bazı büyük yöneticilerin vermiş olduğu hedef bundan 5-6 sene sonra 200-300 bin dolar seviyelerinde. Bu sebepten 28 bin dolardan almak, 10 bin dolardan almak, 5 bin dolardan almak, yani daha aşağı seviyelerden almak bizim işimize gelen konular. Bunu en baştan yatırımcı hayatınıza empoze etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bugün önemli konularımız yine var. ABD enflasyon verisi güzel bir şekilde açıklanmış vaziyette. İleriye yönelik kripto paralarda ne gibi senaryolar var ve güzel olgular bizleri bekliyor. Bunlara bakacağız. Yine arkadaşlar belli başlı verilerimiz var. Santiment tarafından açıklanan bazı veriler var ve kripto balinalarının şu an son dönemde yapmış olduğu hareketleri inceleyeceğiz. Bununla beraber grafik analizlerine bakacağız. Özellikle dolar endeksinin durumu ve Tether dominasyonunda hangi konumlardayız? Bunları teker teker bu video içerisinde inceleyeceğiz. İsterseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Bugün saat 15.30 itibariyle ABD çekirdek tüketici fiyat endeksi açıklandı. Hem aylık hem de yıllık bazlı olarak. Aylık bazda %0,4 gibi bir rakam geldi. Beklenti dahilinde geldi bu rakam. Yıllık bazlı olarak beklenti %5 idi fakat %4,9, yani beklentinin altında gerçekleşen bir enflasyonla karşı karşıyayız. Şu an itibariyle Nisan enflasyonundan tabii ki söz ediyoruz. Hal böyle olunca da Fed'in elinin daha da yumuşayacağını, söylemlerin daha da yumuşaması gerektiğini aslında düşünmemiz gerekiyor. Piyasalar bu bakımdan 4.9'u pozitif bir şekilde fiyatlayacaktır. Fiyatlaması gerekmektedir. Kripto piyasaları da altın da aynı şekilde yukarıya doğru vuracaktır. Çünkü Fed artık faiz silahını enflasyonu öne sürerek de ortaya koyamayacak. Bu bakımdan 4.9 bizler için önemli ve güzel bir rakam olacaktır. ABD'de enflasyonun düştüğünü görüyoruz. Fakat çok sürüncemeli, yani yavaş yavaş düşen bir enflasyon, yapışkan bir enflasyon olacak. Belli bir süre Bu bizleri oyalamaya, ABD'yi oyalamaya devam edecektir. Fakat Fed'in yani ABD Merkez Bankası'nın elini yumuşattığını söyleyebiliriz. Şimdi geçiyoruz bir diğer haberimize. PayPal'dan geliyor bu haber. PayPal bildiğiniz gibi bir ödeme devi ve Elon Musk'ın zamanında kurduğu bir şirketti arkadaşlar ve eline baktığımız zaman bu PayPal ödeme devinin elinde ne var? Yani bunlar fiat para birimleriyle çalışan şirketlerdi son dönemlere kadar. Fakat şirketin elindeki varlıkların %70'i 80'i neredeyse kripto para. Adamların bilançosuna bakıyorsunuz %77.9'u kripto para biriminden oluşuyor. Bu da şirketin 1,2 milyar dolarlık bilanço değerine tekabül eden bir rakamdan bahsediyoruz. Çok önemli bir miktar. Yani şirketler de artık kripto parada. Şirketler bazlı olarak kripto paralarda burada paralarını saklıyor arkadaşlar. Özellikle saklamada çok fazla PayPal'ın kullanıldığını ifade etmek isterim. Şimdi PayPal gibi saklama hizmeti gerçekleştiren şirketlere yönelik SEC'in bir önerisi oldu. SEC diyor ki bu tarz kripto para saklama işlemi yapan şirketler, bankalar vesaire kim varsa bunların bu işlemleri yapabilmesi için biz önlerine set koyalım. Daha fazla kural ve kaide getirelim ve bu şekilde biz kripto paraya erişimi zorlaştıralım diye bir durumları var SEC tarafında. Şimdi ABD buna nasıl izin veriyor? Hükümet de aynı şekilde, yani özellikle vergilendirmelerle Biden'ın son yapmış olduğu açıklamalar 30-40 milyar dolarlık işte vergilendirme yapılması lazım. Madencilere şu kadar vergilendirme yapılması lazım. Ya arkadaş dön bir Avrupa Birliği ne yapıyor? Asya tarafındaki gelişmeler neler? Kripto paralarda ne gibi olgular dönüyor? Dönün bir bakın ya. ABD kendinize gelin. Hiç mi kimse bir şey demiyor? Yani içeriden tabii ki çok fazla ses çıkartan var ama hali hazırda şu an güç elinde bulunan kişiler SEC gibi, hükümet gibi hiçbir şey yapmıyor. Tamamen kripto aleyhine işlemler %90 itibariyle gerçekleştiğini söylememiz gerekiyor. Bu da önünü daha fazla ABD'de tıkadığını görüyoruz kripto paraların ABD hükümeti eliyle, özellikle Gary Gensler yani bu işe çomak sokmuş vaziyette. Dönüyoruz Avrupa tarafına mesela. Avrupa Parlamentosu geçtiğimiz günlerde kripto paralarla ilgili çıkarmış oldukları yasa tasarısını onaylamışlardı. Bugün de Avrupa Birliği Büyükelçileri Konseyi tarafından MiCA'nın onaylandığını gördük. Yani önümüzdeki 3-5 ay içerisinde muhtemelen MiCA tamamen onaylanacak ve yasal bir çerçeveye kripto paraların oturacağını Avrupa tarafında göreceğiz. Tabii ki eksiklikler var ama regülatif anlamda dünyada en önemli yasa tasarısını Avrupa Birliği'nin yaptığını görmekteyiz ve önünün peyderpey dolacağını da zamanla göreceğiz. Zaten bunu nereden anlıyoruz? İşte Binance'in CEO'su Jay-Z'nin yapmış olduğu açıklamalar, bunun gibi bazı diğer borsalar, işte Coinbase tarafından da aynı açıklamalar geldi. Buradaki MiCA'ya övgüler var. Bu bakımdan ABD'nin bir an önce kendisine gelmesi lazım ve önemli ve de piyasa lehine, kendilerinin de lehine olacak bu durum, adımlar atması gerekiyor. ABD'nin aslında karın ağrısı ne biliyor musunuz arkadaşlar? Doların hakimiyetinin zayıflaması ve daha önceden de sizlere bahsetmiş olduğum gibi dolara alternatif bir para birimi Bitcoin. Dolara alternatif bir para birimi Çin yuanı. Şimdi hal böyle olunca daha da fazla benimseyip, halkına benimsettirip, şirketlere benimsettirip palazlandırmak istemiyor bence ABD tarafı Bitcoin'i. Bu bakımdan da Avrupa Birliği'nin atmış olduğu adımları şu an itibariyle atmıyorlar. Ama önümüzdeki dönemlerde ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacağımızı göreceğiz. Şimdi birazcık daha teknik kısımlara giriyoruz. Özellikle Santiment tarafından açıklanan bir veri var ve son günlerde özellikle BitMEX ve bunun gibi bazı borsalarda short pozisyonlarının çok ciddi oranlarda biriktiğini görmekteyiz. Bu da bizlere yakın zamanlı bir yükselişin gelebileceğini ifade eder. Tıpkı bakın şuradaki senaryoda olduğu gibi burada short pozisyonları ne zaman bu kadar fazla birikirse yükselişler o denli hızlı geliyor. Short pozisyonları özellikle longları patlatıp likiditeyi alıp tekrardan spotta yükselişi getirtme teknik verisine sahiptir. Bunu ifade etmiş olalım. Bunun dışında son zamanlarda BRC20 tokenları, Bitcoin ekosistemi içerisindeki tokenlar, bunlar ciddi palazlandı vesaire. Yine teknik verilere baktığımız zaman kripto balinalarının 4 milyar dolar değerinde meme coin aldığını görmekteyiz. Pepe başta olmak üzere ordi vesaire, bunlara ciddi yatırımlar şu an için söz konusu. Burada belli başlı fırsatlar hala var. Ama cüzdanın %1'inin geçmemesi gerektiğini eğer yatırım yapılacaksa tekrar tekrar hatırlatmak istiyorum. Çünkü buradaki rüzgara kapılıp bakiyesinin çok büyük miktarlarını içeri sokup ilerleyen dönemlerde büyük kayıplar yaşanmasını istemem. Çünkü her zaman olacak şey, olan şey bu oluyor. Bu bakımdan sizlerin üzülmenizi istemem arkadaşlar. Lütfen dikkat diyelim. Geliyoruz Bitcoin'in grafiğine. Bitcoin'de ova formasyonun sağ omuzun yukarıda olmasıyla beraber hala söz konusu olduğunu ve de 26.700-26.500 dolarlardaki destek seviyesinin altına kırılması durumunda özellikle 25.000 seviyelerindeki desteğin kırılma ihtimalinin arttığını söylememiz lazım. Bu bakımdan yukarıda bulunan 29.000 seviyelerinin üzerine doğru yükselişlerin gelmesini ve fiyatın burada kalıcı olması gerektiğini ifade edelim. Çünkü burası önemli arkadaşlar. Hacimler de azaldı. Yani gördüğünüz üzere yukarıya doğru bir giden hacim yok. Tabii ki burada toplanma veya Bitcoin talebi oluyor bu 27.000 seviyelerinde. Ama ve lakin teknik olarak görüntü hala pozitif değil. 29.000 üzerinde kalıcı olmadığı müddetçe bu bakımdan dikkatli olmakta fayda var. Birinci desteği hatırlatıyorum, 26.700 seviyeleri. İkinci desteğimiz 25.000 dolar majör yatay destek seviyesi ve trendin değişeceği seviyedir diyelim.
Bunun dışında Ethereum'un grafiğine baktığımız zaman Bitcoin'e nazaran daha pozitif duruyor ve işlem hacmi bakımından da birazcık daha pozitif diyebiliriz. Burada destek seviyesi olarak 1800 dolar seviyelerini kritik olduğunu tekrar ifade edelim. Yukarıdaki 1970 seviyelerin üzerinde kalması tıpkı Bitcoin'deki 29.000 seviyelerin üzeri gibi önemli bir olgu olacaktır. Yatayda kısa vadeli işlem yapan arkadaşlarımızın aşağıda bulunan 1795-1790 seviyelerindeki desteği değerlendirebileceğini söylemek isterim. Cardano grafiğine geldiğimiz zaman Cardano'da desteğin kırıldığını ve OBA'nın çalışma ihtimalinin olduğunu, bugünkü fiyat hareketinin bir retest hareketi gibi olduğunu, yani 0.375 dolar seviyelerine doğru gelebilecek bir retestten sonra tekrardan fiyatın aşağıda bulunan 0.285 dolarlara kadar gerileyebilme ihtimalinin olduğunu Cardano yani ADA'da söyleyebiliriz. Burası kritik çünkü arkadaşlar bu görüntü bizlere aşağı doğru gidebileceğini söylüyor. Bu ne zaman bozulur? Yukarıda bahsetmiş olduğum 0.375'in üzerine tekrar atar. Biz deriz ki formasyon bozuldu, devam. Ama 1-2 günlük hareketten sonra buradaki aşağı yönlü gidişatı görebiliriz. Özellikle bunun aşağı yönlü gidebileceğinin net olgusunu şuradaki desteğin kırılımından sonra anlamanız çok daha mümkün olacaktır. Burası da 0.35 seviyelerini hemen hemen göstermekte. Bunu da ifade etmiş olalım. Geçiyorum Solana grafiğine. Solana'ya baktığımız zaman yatayda seyrini devam ediyor. İlk destek bölgemiz 19.94 20 dolar bantlarıdır. Bunun altına sarkacak olursa 18.43 dolar seviyeleri sıradaki hedef seviyeleridir. Şöyle bir yatayda akümülasyon bölgesi var. Solana'da işler ne zaman değişecek? Solana'da işler yukarıdaki bu kırmızı seviyenin üzerine doğru geçtiği zaman değişecektir arkadaşlar. Sonrasında tekrardan bakacağımızı ifade edelim. Majör alımları nerelerde yapabiliriz? Mesela 10 dolar seviyelerine vesaire düşerse Solana'da iyi bir alım bölgesi olabilir. Bana kalırsa bunu da söylemiş olalım. Geçiyorum dolar endeksi grafiğine. Dolar endeksi destek bölgesinde, bu destek çok fazla denendi. Yani 101 dolar seviyeleri, buranın altına sarkması ciddi sert bir düşüş getirebilir dolar endeksi tarafında. Şimdi faizlerin de artamayacağını artık anladığımız zaman anladığımızı düşünüyoruz. Yani burada dolar endeksinin aşağı doğru gitmesinin daha da pozitif olduğunu ifade etmemiz gerekiyor şu an itibariyle. Bu bakımdan bu grafiğin de aşağı kırılması, yani 101'lerin aşağı kırılması piyasalarda yükselişi getirecektir. Bir diğer önemli olgumuz Tether dominasyonu. Dominasyon son günlerde ciddi yukarıya gitti. Yani cüzdanlar dolara daha çok Tether'e geçmiş bulundu. Buradan bunu anlayalım. Fakat şöyle bir geniş perspektifte baktığımız zaman hala akümülasyon olgusu içerisindeyiz. Bunu da net bir şekilde görüyoruz. Ve en son direnç bölgesini denedik. Bu da bize neyi söyler biliyor musunuz? Bu 7.40'ların üzerinde kalamadı ya, artık aşağıyı tekrardan deneyecek. Yani 6.40'lar, bu da bir yükseliş habercisi olarak aslında bize geri döner. Bitcoin bazlı olarak mı, altcoin bazlı olarak mı, bunu Net bir şekilde aslında göremeyiz. Tabii ki grafiklerden de bazı çıkarımlar yapabiliriz ama mesela Bitcoin dominans grafiğine baktığınız zaman buradaki dominans grafiği bizlere direnç bölgesinde olduğu için fiyatın aşağı doğru gitme meylinin daha çok olabileceğini söyler. Bunun dışında Others'a baktığımız zaman, yani altcoin'ler grafiğine baktığımız zaman daha çok dipte olmasından kaynaklı buradan yukarıya doğru bir geri dönüşün olması, yani altcoin'lerde bir yukarıya doğru düzeltme hareketinin olabileceğinin net olduğunu söylememiz gerekiyor. Son durumlar bu şekilde, umarım anlaşılabilmiştir. Peki arkadaşlar, bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı ve verimli bir video olmuştur. Herhangi bir sorunuz var ise bana yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Hepiniz kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.